Merhabalar gençler. Soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız öncelikle geçen dersimizde bu soruyu atlamışız. Neler öğrendik sorularını da biliyorsunuz çözüyoruz. Öncelikli olarak bu soruyu çözeceğiz ve daha sonra da çözümlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi diyor ki elimizde dokuz adet bir buçuk voltluk kalem pil ve ampulü dört buçuk volt gerilimle çalışan bir adet el feneri olduğunu kabul ediniz. El fenerinin en uzun süre akım verebilmesi için dokuz adet kalem pili birbirine nasıl bağlarsınız? Şimdi gençler, uzun süre akım elde etmek istiyorsanız, yani devrenin uzun süre çalışmasını istiyorsanız o zaman üreteçleri, yani burada pilleri birbirine paralel olarak bağlamanız lazım. Eğer yüksek güç elde etmek istiyorsanız da o zaman pilleri, yani üreteçleri birbirine seri ve düz olarak bağlamanız lazım. Şimdi bakalım bunların hepsini paralel olarak bağlarsak, üreteçlerin hepsini, yani bir buçuk voltluk pillerin hepsini paralel olarak bağlarsak en uzun süre akım elde ederiz. Fakat bu şekilde devrenin gerilimi bir buçuk volt olur. Ama buradaki ampul neymiş? dört buçuk voltla çalışıyormuş. O zaman biz bunların hepsini birbirine paralel olarak bağlayamayız. En uzun süre akım verebilmesi için şu şekilde bağlayabiliriz. Devreyi bu şekilde bağladığımız zaman, yani üçer üçer paralel olarak birbirine bağladığımız zaman bu devreden en uzun süre akım elde etmiş oluruz. Bu şekilde bağladığımız zaman biliyorsunuz paralel olarak üreteçleri bağladığımız zaman bunların toplam gerilimi bir tane üreticinin gerilimine eşitti. Yani burası bir buçuk volt olacak. Yine bunların da toplam gerilimi bir buçuk volt olacak. Buradaki üreteçlerin de yine toplam gerilimi bir buçuk volt olmuş olacak. Ve bunlar hepsi aynı yöne doğru akımı gönderdiği için, yani artı ucundan akım çıkacak, sola doğru akımı gönderdiği için topladığımız zaman ne oldu? dört buçuk volt oldu. Yani bu lambamız bu şekilde dört buçuk voltla çalışmış olacak. En uzun süre bu şekilde elde edersiniz. Şimdi bazılarının aklına şu gelmiş olabilir. Bu lambalardan yedi tanesini bu şekilde birbirine paralel bağlasam, iki tanesini de seri olarak bağlasam bu yedi tanesinin toplam gerilimi ne olacak? bir buçuk volt olacak. Çünkü bir tanesini alıyorduk paralel olduğu zaman. Ve daha sonra burada da iki tane seri var. Hepsini toplayacağım. Yine dört buçuk volt gerilim elde ederim. Ve bu şekilde de yine lamba çalışır. Acaba burada daha uzun süreli bir akım elde edebilir miyim? Şimdi gençler bu şekilde bir devre kurduğunuz zaman buradaki üreteçlerin üzerinden diyelim ki i kadar akım geçmiş olsun. Her birinin üzerinden i kadar akım geçsin. O zaman bu akımların hepsi toplandığı zaman şuradaki ana koldan kaç i kadar akım geçmiş olacak? Bakın burada yedi tane üreteç olduğuna göre o zaman buradan yedi i'lik bir akım geçmiş olacak. Yani bu üreteçlerin üzerinden i kadar akım geçerken buradaki seri olan üreteçlerin üzerinden yedi i kadar akım geçecek. Ve üreteçlerin tükenme süresi neydi? Üzerlerinden geçen akımla ters orantılıydı. O zaman buradaki bu iki tane seri olarak bağlı olan üreteç çok daha kısa sürede tükenecek. E bunlar tükendiği zaman da o zaman artık bu lambayı çalıştıracak gerilimi elde edemeyeceğiz. Çünkü bunlar bittikten sonra geriye bunlar kalmış olacak. E bunların da toplam gerilimi bir buçuk volt olduğu için bu lamba sönecektir. Yani buradaki bu şekilde bağlanan devre ideal bir devre değil. Dediğimiz gibi üçerli gruplar halinde paralel olarak bağlarsak en uzun süre ışık elde etmiş oluruz.
Evet, şimdi kaldığımız yerden soru çözümlerine devam edelim. Diyor ki iç direnci önemsiz özdeş K, L, M, N ve O lambalarından bir elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre lambaların hangisi ışık verir? Şimdi bir lambanın ışık verebilmesi için iki ucu arasında bir potansiyel fark olması gerekiyor. Potansiyel farka da baktığımız zaman mesela harflendirme metoduyla yapabiliriz. Mesela şurası A harfi olmuş olsun. Şimdi bu A harfi buranın potansiyelini temsil ediyor. Sonra diğer ucuda diyelim ki bir B harfi verelim. Buradaki potansiyel de B kadar olmuş olsun. Şimdi bakın harfleri boş tel üzerinde hareket ettirdiğimiz zaman şu noktanın potansiyeli yine B olur. Buraya geldiğimiz zaman buranın da potansiyeli yine B olur. Boş telin üzerindeki tüm potansiyeller aynı olacağı için bu noktaların potansiyelleri aynı olmuş olur. Şimdi gördüğümüz gibi buradaki bakın K ile L arasında bir potansiyel fark yok. Potansiyel fark olmadığı için burada herhangi bir akım oluşmaz. Akım oluşabilmesi için iki nokta arasında potansiyel fark olması gerekiyor. Fakat burada baktığımız zaman M lambasına bakarsak iki ucu arasında bir potansiyel fark var. Bir taraf A, diğer taraf B. Yine burada N lambasında bir taraf A, diğer taraf B. Yine bir potansiyel fark var. Burada zaten tüm akım buraya toplanıp gelecek üretici dönmesi için. Dolayısıyla buradaki M, N ve O lambaları ışık verecek. Fakat K ile L kısa devre olacak. Dolayısıyla bunlar ışık vermeyecek. Hangi lambalar ışık verir diyor. O zaman cevabımız M, N ve O olmuş olur. Veyahut da olaya şöyle de bakabilirsiniz. Bakın akım buradan çıktı. Akım buradan geldiği zaman iki kola ayrılacak. Bir kısmı bu tarafa doğru, diğer kısmı diğer yöne doğru gidecek. Daha sonra akım buraya geldikten sonra buradaki akım tekrar üreticinin kutbuna dönmek için şu yolu takip eder ve üreticinin diğer kutbuna ulaşmış olur. Yine buradan gelen akım da buradaki şu yolu takip ederek buradan yine üreticinin kutbuna ulaşmış olur. Üst tarafta akım gitmeyeceği için bunlar kısa devre olmuş olur. Özdeş lambalardan oluşan elektrik devresinde X anahtarı kapatılıyor. Bu durumda lambaların parlaklığı nasıl değişir? Şimdi bu anahtar açıkken diyelim ki üst koldan I kadar akım geçmiş olsun. Bakın burada anahtar açık olduğu için burası şu anda yok. Üst tarafta iki tane lamba var ve lambalar biliyorsunuz dirençtir. Yani lamba demek direnç demek. Zaten direnç vasıtasıyla bunlar ışık veriyor. Buradaki elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürüyor. Şimdi üst tarafın o zaman direnci kaç R? iki R. Alt tarafın direnci kaç R? iki R. O zaman buradan I kadar akım geçiyorsa buradan da yine I kadar akım geçecek. Dolayısıyla buradaki lambaların hepsinin parlaklıkları aynı olmuş olacak. Şimdi buradaki anahtarı kapattık. Anahtarı kapattığımız zaman bunlar ikisi birbirine paralel. Bunlar da kendi arasında paralel olmuş oldu. Yani devre aslında şöyle olmuş oldu. Burada bir C lambamız var. Direnç olarak düşünebilirsiniz onu. Daha sonra alt tarafta bir A lambamız var. Bu şekilde geliyoruz. Sonra diğerleri de kendi arasında paralel. Yani buradaki lambamız D lambası. Onun altındaki lamba da B lambası. Bu şekilde geldik. Yani devremiz bu şekilde aslında. Burada da üreticimiz var. Devremiz bu hale gelmiş oldu. Anahtarı kapatınca bu şekilde oldu.
Şimdi o zaman ne oldu? Bakın devrenin eşdeğer direnci değişmedi. Çünkü başlangıçta eşdeğer direnç neydi? iki R üst kol, iki R de alt koldu. Yani devre şöyleydi. Üst tarafta eşdeğerimiz iki R kadar. Alt taraftaki eşdeğerimiz yine iki R kadar. Sonra bu üreteç, şöyle üretecimizi çizdik. Buradaki eşdeğer kaç olur? Paralel olduğu zaman çarpımları bölü toplamları yapıyorduk. Veyahut da özdeşse kaç tane ondan varsa onu ona bölüyorduk. Yani iki R bölü iki de diyebilirsiniz. Buradan kaç olmuş oldu? R olmuş oldu. Yani devrenin eşdeğer direnci R kadardı. E şu an yine R kadar. Neden? Çünkü burası R. Burası da R. R R olursa şuranın eşdeğeri kaç olmuş olur? R bölü iki olmuş olur. Yine burası R, burası da R ise direnci. Buranın eşdeğeri yine ne olur? R bölü iki olur. Topladığımız zaman ne olacak? R bölü iki artı R bölü iki yine R kadar olmuş olacak. Eşdeğerimiz burada R kadar. E devrenin eşdeğer direnci değişmediyse, üreticinin gerilimi de değişmediyse akım da değişmeyecek. Başlangıçta ne kadar akım çıkıyordu buradan? iki i kadar akım çıkıyordu. Çünkü i kadar buraya gelmişti, i kadar yukarı gitmişti. O zaman şimdi yine iki i kadar akım çıkacak. iki i kadar akım geldiği zaman bu akımın i kadarı üst koldan gidecek, i kadarı da alt koldan gitmiş olacak. Bakın yine lambaların üzerinden aynı akım geçti. Buradan tekrar bu akımlar toplandı. Buradan iki i oldu. Burada tekrar ayrılacak. Yine i kadar yukarı gidecek. I kadar da aşağı gidecek. Çünkü dirençler özdeş olduğu için akımlar da eşit miktarda dağılır. Ve daha sonra burada yine iki i akım toplandı ve üreticiye geri döndü. Gördüğünüz gibi lambaların üzerinden geçen akım değişmediği için lambaların parlaklıkları da değişmez diyoruz. Yatay düzlemde sabitlenmiş özdeş mıknatıslardan eşit uzaklığa konulan demir bilye serbest bırakılıyor. Buna göre bilyenin hareketi için ne söylenebilir? Şimdi gençler, demir bilye mıknatısın her iki kutbu tarafından da çekilir. Yani herhangi bir mıknatıs demir bilyeyi veyahut da demir, nikel, kobalt gibi yani etkileyebildiği metalleri hiçbir şekilde itme kuvveti uygulamaz. Her zaman için çeker. O zaman N kutbu da olsa bu mıknatıs bunu kendisine doğru çekecek. Yine burada N kutbu yine kendisine doğru çekecek. N kutbu yine kendisine doğru çekecek. S kutbu da olsa yine kendisine doğru çekecek. Peki hangi büyüklükteki kuvvetlerle? Bakın ne diyor? Özdeş mıknatıslar. Mıknatıslar özdeş ve eşit uzaklıkta. Çünkü uzaklıkla ters orantılı olarak kuvvet uygular. E, uzaklıklar aynıysa, mıknatıslar da aynıysa, o zaman yukarıya doğru bu F kuvvet uyguluyorsa bu da yine F kadar uygulayacak. Bu da yine F kadar, bu da yine F kadar uygulayacak. O zaman bileşke kuvveti alalım. Bakın yukarı F, aşağı F. Ne yaptı? Birbirini götürdü. sıfır. Sağa doğru F, sola doğru F birbirini götürdü. sıfır. Bileşke kuvvet sıfır olmuş oldu. Yani buradaki demir bilye hareket etmeyecek. Nasıl hareket eder diyor. O zaman cevabımız hareket etmez. Bir diğer sorumuz, sabitlenmiş U mıknatısının yanlarına ve içine tam ortalarından geçen birer mille sabitlenmiş özdeş K, L ve M pusula iğneleri yerleştirilmiştir. Buna göre pusula iğneleri serbest bırakıldığında pusula iğnelerinin kutupları hangi yöne doğru döner?
Şimdi gençler, mıknatısları kendi haline bıraktığınız zaman, yani serbestçe hareket edebiliyorlarsa karşılıklı kutupları her zaman için zıt olarak dizilirler. Neden? Çünkü zıt kutuplar birbirlerini çeker, aynı kutuplar birbirlerini iter. Diyelim ki burada bir mıknatısımız olsun. Burası N, burası da S kutbu olsun. Karşısına başka bir mıknatıs bıraktığınız zaman bu serbestçe hareket edebiliyorlarsa o zaman N S'i kendisine doğru çekeceği için N S şeklinde olur. Burası S de zaten diğer kutupta N olacak. Yine başka bir mıknatıs bırakacak olsanız da yine aynı şekilde olur. N S'i kendisine doğru çekeceği için N'in karşısındaki kutup S olur. O da onun yanındaki de zaten N olacak. Bu şekilde dizilirler. Yani zıt kutuplar karşılıklı olacak şekilde dizilirler. Şimdi gelelim sorumuza. Bakın burada bu mile tarafında buradaki pusula iğneleri serbestçe dönebiliyor. Yani saat yönüne doğru veyahut da saat yönü tersine doğru dönebiliyor. O zaman buradaki mıknatısımızın S kutbu buradaki pusulanın S kutbunu ne yapacak? İtecek. Çünkü aynı kutupla birbirlerini iter. O zaman ittiği zaman bunu bu yöne doğru döndürmeye çalışacak. N kutbunu ise kendisine doğru çekecek. Bu yöne doğru döndürecek. Bakın ikisi beraber çalışıyor zaten. Ne olmuş oldu buradaki pusulanın iğnesi? Saat yönüne doğru dönmüş oldu. Yani iki yönüne doğru dönecek. Ortadaki pusula iğnesi ise hareketsiz kalır. Çünkü zaten bu dizilmiş. Bakın N, S, N, S dizilmiş zaten. Yani N kutbu S'i kendisine doğru çekmiş. Burada da S kutbu N'i kendisine doğru çekmiş. Bu şekilde kalmış. O zaman bunda herhangi bir hareket gözlenmez. Bu yani sabit kalır. Bu dönmez. Hareket etmez. Buradaki pusula iğnemize baktığımız zaman N kutbu S'i kendisine doğru çekecek. N kutbunu ise kendisinden itecek. Dolayısıyla bu da yine saat yönüne doğru dönecek. Yani iki yönüne doğru döner diyoruz. Neler öğrendik sorumuz var. Üzerinden akım geçen bir tel ile ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Etrafında halka şeklinde manyetik alan oluşur. Evet, üzerinden akım geçen bir telde, yani bir telden akım geçirdiğiniz zaman bunun çevresinde halkalar şeklinde manyetik alanlar oluşur. Bu doğru. Demir çekirdeklere sarılarak elektromıknatıs olarak kullanılır. Evet, bunları demir çekirdeğin tarafına sardığınız zaman elektromıknatıs, yani elektrikle elde edilmiş bir mıknatıs oluşturursunuz. Bunlara elektromıknatıs diyoruz. Bu ifade de yine doğru. Birincisine doğru demiştik. Zararlı etkileri vardır. Evet, buradaki manyetik alan eğer çok yüksek olursa, bu da nerede olur? Yüksek gerilim hatlarında olur. Bu yüksek gerilim hatlarının çevresinde yüksek manyetik alanlar oluşur. Yapılan araştırmalar bu yüksek manyetik alanlara uzun süre maruz kalan kişilerde sağlık problemleri olduğunu ortaya koymuştur. Dolayısıyla bu ifade yine doğru. Cevabımız o zaman bir, iki, üç olacak. Tatlı suda doğup tuzlu suda büyüyen somon balıklarının okyanusta binlerce kilometre yol kat ettikten sonra tatlı su kaynağına geri döndükleri bilinmektedir. Somon balıklarının bu yolculuğu gerçekleştirebilmesini nasıl açıklarsınız? Şimdi gençler, bazı göçmen canlıların yönlerini yeryüzünün manyetik alanıyla buldukları söylenmiştir. Buradaki somon balıkları da yine yönlerini yerin manyetik alanını kullanarak bulurlar. Daha değişik canlılar da yine bazı arı türleri, daha sonra işte deniz kaplumbağaları, bunlar da yine yönlerini dünyanın manyetik alanını kullanarak buldukları bilinmektedir.